Kartal Tavuk. Bir zamanlar büyük bir dağda kartallar yuva yaparlarmış. Bir kartal da dört tane yumurtası ile bu dağda yaşıyormuş. Bir gün bir deprem olmuş ve yumurtalardan biri dağdan yuvarlana yuvarlana vadide yer alan bir çiftliğe kadar düşmüş. Bu çiftlik bir tavuk çiftliğiymiş. Çiftlikteki tavuklar bu değişik ve normalden büyük yumurtayı sahiplenmeye karar vermişler. Yaşlı bir tavuk bu yumurtayı ve içinden çıkacak yavruyu koruması altına almış. Küçük kartal doğmuş, çevresinde tavukları görmüş ve kendini bir tavuk zannetmiş. Bütün tavuklar da ona bir tavuk gibi davranmışlar. Ailesini de çok seviyormuş. Bazen içinden ben kimim sorusu geçiyormuş ama o bir tavukmuş. Bunu böyle bilmeliymiş. Bir gün çiftlikte oyun oynarlarken yukarı baktığında bir grup kartalın özgürce uçtuklarını görmüş. Aman Allah'ım, ne kadar güzel uçuyorlar. Ben de onlar gibi uçmayı çok isterdim. Tavuklar bu düşünceye hep birlikte gülmüşler. Sen bir tavuksun ve tavuklar uçamazlar. Küçük kartal artık daha sık gökyüzüne bakıyor ve uçan kartallar gibi uçmak, özgür olmak istiyormuş. Ne zaman bu düşüncesinden arkadaşlarına, ailesine bahsetse de hep şu cevabı alıyormuş. Sen bir tavuksun, bırak bu hayalleri. Zamanla küçük kartal da bu düşünceyi kabul etmiş. Hayal kurmaktan vazgeçerek hayatını bir tavuk olarak yaşamaya karar vermiş. Hayatın sonu geldiğinde de bir tavuk olarak ölmüş. Ne olduğunu düşünürsen o olursun. Eğer hayatınızın herhangi bir zamanında kartal olma hayali kurarsanız hayallerinizi takip edin, tavukların sözlerini değil.